Bugün yine İstmarina Kartal'da hem içinin konforu hem de deniz manzarasıyla harika bir evdeyiz. Benim de çok beğendiğim bu daireyi gelin birlikte keşfedelim. Geniş bir yaşam alanına sahip ön cephe ve tam panoramik deniz manzaralı bu özel evimiz sabahları gün doğumuna, akşamları ise gün batımının büyüleyici renklerine ev sahipliği yapıyor. Yüksek kat tercih etmeyenlere hitap edecek şekilde ikinci katta ve ön cepheye bakması yönünden hem manzaranın içinde ve şehir gürültüsünden uzakta hem de huzurun en keyifli konumunda yer bulacaksınız. 110 metrekare net yaşam alanı, çift banyo imkanı ve modern yaşamın tüm gereklilikleriyle donatılmış evimiz aileniz ve misafirleriniz için ideal bir kullanım alanı sunmaktadır. Denizle iç içe, her anı tablo gibi manzaralarla dolu, çağdaş mimari çizgileri ve yüksek kaliteli dizaynı ile zamansız bir estetik anlayışı sunan evimizde İstmarina'nın sunduğu lüks yaşam olanakları, alışveriş merkezleri, yürüyüş alanları ve sosyal çevreyle hayatınız gerçek anlamda değer kazanacaktır. İstanbul Anadolu yakasının en prestijli projelerinden birinde ayrıcalıklı bir yaşam sürmek istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. Bu muhteşem evimiz hakkında daha detaylı bilgi almak ve evimizi yerinde görmek için bana telefon numaralarımdan, Instagram veya YouTube kanallarımdan ulaşabilirsiniz.